Bo!
Non-stop hit music.
Ve Devrim Hoca bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz. Devrim Danyal. Ama tabii düğmeye basmasam kimseyi alamıyorum. Hoş geldiniz tekrar.
Noswaith Annwyl Geveze Elif.
Abi gerçekten Elif'le beraber beraber çalışıyorsunuz değil mi?
Elif'in yanındayım. Galler'deyim sevgili Geveze.
Abi Galce ne dedim bana bir daha söyler misin?
İyi akşamlar sevgili Geveze dedim. 3 senedir olduğu gibi bu sefer Elif'ten özendim. Ona atıf yaparak da bir iyi akşamlar dileyim istedim. Bizi Galler'den dinleyen herkes için.
Çok zor bir lisanmış bu arada. Sen yazılı halini yolladığın zaman daha net bir şekilde gördüm. Zor bir işmiş ya.
Maalesef, maalesef evet.
Abi bugün müsaade edersen senin paylaştığın bir paylaşım üzerinden konuşalım istiyorum.
Hı.
Geçenlerde paylaştın sen Türkiye'de en fazla iş gücü aranılan meslek grupları diye.
Hı.
Şimdi biz şey konuşuyoruz işte arkadaşlar şey olun ne derler, yeni teknolojileri takip edin, yapay zeka ile çalışın vesaire ama Türkiye'de aranan iş gücü bayağı kaynakçı, demirci vesaire, sen öyle paylaştın.
Sevgili Geveze, artık herkes o kadar teknoloji konuşmaya başladı ki eski meslekler körelmeye yüz tuttu. Ustaları artık azalmaya başladı. O yüzden de bu haberi önümde görünce ben de paylaşmak istedim. Şu anda yapılan araştırmalar doğrultusunda özellikle teknolojinin haricindeki bu çalışma süreçlerinde özellikle zanaat gerektiren, sanat gerektiren el işleri başta olmak üzere herkese ihtiyaç var. Ama ne yazık ki buralarda çok fazla bir hem gelişim yok hem de bununla ilgili bir talep de yok. Daha doğrusu talep var da bunu bir şekilde değerlendirecek usta yok. O yüzden de bunları düşünür müsünüz dedim. Çok etkileşimli bir fayda şey olmadı. Herkes çok fazla okudu ama kimse yanaşmadı diyeyim.
Ya bu çok düşündürücü. Şimdi aslında biz çocuklarımızı ileride iyi şartlarda yaşasın diye uğraşıyoruz. Ve hepsini işte şey yapıyoruz, üniversite okuyorlar vesaire ama oysa ki bir de meslek diye bir şey var. Her çocuğun üniversite okumasına gerek yok. Zaten her çocuk üniversite, gerçi artık herkes üniversite mezunu rahatlıkla olabiliyor. O da ayrı hikaye. Üniversitelerin ne yazık ki kaliteleri çok aşağı, çok çok düştü. Apartman üniversiteler var vesaire. Bir yerin özel üniversite var. Bir de mutlaka üniversiteden mezun oluyorsunuz. Ama o zaman da artık üniversite mezuniyetinin şeyi kalmıyor. O diplomanın bir özelliği kalmıyor.
Çok haklısın sevgili Geveze. Artı bunlar üniversiteden mezun olacak şeyler de değil, meslekler de değil. Yani şöyle bizi dinleyenlerin de kafasında canlansın diye mesela dikişçi aranıyor, garson özellikle çok aranıyor, ahşap mobilya imalat ustası, işte gazaltı kaynakçısı, inşaat işçisi, satış danışmanı, tır çekici şoförü, yük taşıma şoförü ve özellikle belki ilginç olan en önemli kısım akaryakıt satış elemanı aranıyor. Bu da hani herkesin beklediği bir şey. Niye diyeceksin? İşte değişen, dönüşen teknoloji yapıları da, otonom araçları da hayatımızda var ettikçe şu anda Avrupa'da, Amerika'da olduğu gibi dikkat edersen herkes kendi pompasını kendisi koyar hale gelmeye başladı. Yani aracına kendisi takar hale gelmeye başladı ve o da bu sürecin içerisinde akaryakıt satış elemanının hem sayısını düşürmeye başladı.
Evet.
Hem o tarafa şey olmayınca da bir şekilde insanlar ilgi göstermedikçe de bu sefer gerçekten benzin istasyonları içerisinde şu anda ona talep artmaya başladı. Yani bunlar üniversitede mezun olunacak bölümler değil, okunacak bölümler değil. Dediğim gibi çok fazla üniversite mezunu oluyor ama el işi, sanatkar, zanaatkar azalmaya başlıyor.
Bu arada tabii şimdi bizim ülkemizin, daha doğrusu ülke de demeyeyim, bizim coğrafyada birinin makbul biri olması için para kazanması lazım. Eğer referans paranın olmasıysa o zaman boşu boşuna üniversite okutmayın çocukları arkadaşlar. Vallahi meslek lisesidir bu işin çıkışı. Ustalar herhangi bir banka müdürünün 3 katı para kazanıyor. Hatta 4
Bununla ilgili geçen çok ilginç de bir haber okudum sevgili Geveze. Normalde şu anda inşaatta çalışan bütün ama gerçekten çalışan, hani böyle masa başında değil, inşaatın içinde çalışan bütün ustaları, evet, kaba tabiriyle amelik yapan bütün bu arkadaşlarımızın hepsi şu anda kat kat asgari ücretin üstünde para alıyor, maaş alıyor haldeler ve en ilginç gereken de haberin sonunda eleman bulunamadı.
Amelelik yapan. Tabii.
Yani söylediğin gibi bunlar el işi.
Abi bak şöyle söyleyeyim. Geçen ay vinç operatörü bir tanıdığım var, vinç operatörlüğü yapıyor. Geçen ay ayda 123 bin liraya imza attı. 123 bin lira. Bu arada tekrar ediyorum.
Acaba hala
Vinç operatörü abi. Yani hani 123 bin çok iddialı bir rakam. Değil mi?
ne gerekiyor sevgili Geveze vinç operatörü olmak için?
Abi o kadar yani bu gizli bilgiyi o kadar böyle açık etmek istemiyorum. Senden olmaz abi. Bak net söyleyeyim, piyasa işini bulandırmayalım. Bulandırmayalım.
Sevgili Geveze, şunu da toparlayayım, ondan sonra kapatalım. Herkes yapay zeka ve getirdiği bu teknolojik süreç içerisinde bazı şeyleri yapabilmeye artık muktedir oldu. O yüzden el işleri demin de belirttiğimiz gibi çok daha şey olacak, aktif olacak. Bu tarafa da özellikle genç arkadaşların bakmasına fayda var.
Kesinlikle aynı fikirdeyim arkadaşlar. Bambaşka bir dünya geliyor.
Evet.
Devrim Danyal bizlerle beraber. Devrim hocam çok güzel bir akşam olsun, güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Hepimiz için sevgili Geveze, bu vinç operatörlüğünü de araştıracağım. Onu yabana atmıyorum.
Abi şaka yaptım, şaka, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Şaka şaka.
Bakacağım.
Call Jordan up, tell him bring all the stuff.